Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi bin öğretmen atamasının yapılacağını söyledi.
Evet.
Sizce bu sayı yeterli mi? Urfa'ya kaç tanesi atanacak? Urfa'da öğretmen açığı çok mu?
Tabii iyi bir sayı ama yetmez. Daha önce hashtag çalışmasına da biz sendik olarak katılmıştık. En azından altmış bin tane öğretmenin mutlaka atamasının yapılması gerekir. Özellikle bu pandemi sürecinde işsizlik ve sayı sorunlardan dolayı da bu sayının artırılması bizim isteğimiz. Urfa'daki eğitim öğretmen açığımız beş altı binden aşağı değil. Bunu niye böyle söylüyorum? Mesela en son e, geçen hafta diyelim eş, özür ve sağlık e, grubundan dolayı Urfa'mızdan yaklaşık beş yüz elli civarında öğretmen gitmiş. Eş ve özür grubundan dolayı da e, yüz civarında öğretmen ilimize atanmış durumda. Hemen bu rakama dahi baktığımız zaman dört yüz elli öğretmen açığımız oluşmuş. E, halihazırda zaten beş bin öğretmen açığımız vardı. Bir de bu açığı katladığımız zaman gitgide rakam daha da artmakta. Özellikle Haziran ayında biliyorsunuz işte öğretmenlerimiz üç yılını doldurduktan sonra ya da eş, sağlık ve diğer özür gruplarından dolayı tayin isteyerek tabii ki istedikleri yerlere gitsinler. İnsanlar nerede mutlu ve huzurluysa tabii ki eğitim öğretime daha fazla katkı sunabilme imkanları vardır. Ama bu öğretmen açığımızın da bir an önce giderilmesi gerekir. Buradan e, Cumhurbaşkanımıza biz de teşekkür ediyoruz. yirmi bin ataması önümüzdeki aylarda e, yapılacak ama bu sayının yetmediğini, en az altmış bin öğretmen alımının olduğunu ben buradan da yetkililere duyurmuş olayım. beş altı bin civarı öğretmen açığımız var. Dolayısıyla bu açık bir türlü kapatılamadı. Bu alınacak öğretmenlerin işte aslan payı da yine Urfa'ya verilecek. Ama az önce de söylediğim gibi Urfa'da bu normal e, tayin istemeden dolayı ya da eş, sağlık, diğer özür gruplarından dolayı Urfa'dan e, çok öğretmenimiz diğer illere gittiği için e, bu boşluk, e, bu e, ihtiyaç her zaman e, var olmuştur. O yüzden e, altmış bin öğretmen atamasının yapılması gerekir ki Urfa gibi gerçekten ihtiya-, öğretmen ihtiyacı olan e, illerimizin de bu ihtiyacı tamamen kapatılmalıdır. Tüm okullarımızda kadrolu öğretmen dediğimiz, şimdi biliyorsunuz sözleşmeli öğretmen alımı yapılıyor. Buna da karşıyız. Tek adet, tek çeşit, tek çatı altında kadrolu öğretmen dediğimiz atamanın mutlaka yapılması ve tüm sınıflarda öğretmenlerin bulunmasını biz istiyoruz.